Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Steal a Brainrot oynayacağız. Evet, uzun zamandan sonra bir Roblox videosu çekiyoruz. Ve hesabım biraz iyi. Bu ne yapıyor ya? Hesabım biraz iyi arkadaşlar. En iyi şeyim Brainrot God Express Ballerina Cappuccino. Etrafta şimdi iyi adamlar arayalım. Pet çalalım. Mesela bu kat iyi değil. 85 milyon. Ben bu adamdan bir şeyler çalacağım. Arkadaşlar şansımıza da 40 saniye falan sonra mitik geliyor, bir de efsanevi pet geliyor. İnşallah mitikten doğru düzgün arabalı pet falan oluyor ya, onlardan falan çıkar. 1 milyon param olmuş ilk defa. Ama şimdi benim şansıma buradan bok geçer 1 milyarlık pet. Hayat gülünce çok güzel. Evet arkadaşlar. Üstün açılmasını bekliyorum. Kapayacağım çünkü. Mitik, bakalım hangi mitik geliyor. Efsanevi bu mitik, hadi doğru düzgün bir şey. TTT sahur, TTT sahur, TTT sahur. Lan gidin gidin gidin. Aa, benim 1 milyar param var ki bok alırsınız. Bok alırsınız, 1 milyar param var. Arkadaşlar bunlar hayatta alamaz. 1 milyar param var oğlum, bitmez bu para, alamazsın. Ya alamayacaksınız işte. Bak sen de mi? Oğlum bir yürü gidin ya. Geldi mi? Yeah. Yeah. Ne oldu lan? Ne oldu? <laughs> Ballerina Cappuccino'muza çok teşekkür ediyoruz. Bir sürü para biriktiriyor. Evet, ekranımızı ayarladık. Yürü git sen de kardeşim. Şimdi nasıl çıkacağım buradan?
Kamil. Buradan nasıl çıkacaksın? Arkadaşlar biraz sesi açacağım. Pet çalınca ses gelsin. Arkadaşlar bu hiçbir şey. Bombardiro'yu veririm bak. Baş Expert Ballerina Cappuccino mu çalmaya çalışırsan hayatta vermem ama. Ve ben de bundan ne arıyor birader? Aga bir git ya, bir git ya. Bombardiro'yu çalamazsın. Ben bunu almak için ne kadar uğraştım biliyor musun? Ben bunu alabilmek için ne kadar uğraştım biliyor musun? Hayır vermeyeceğim. Herhalde adam reset atmayı bilmiyor gariban. Kurtulduk arkadaşlar. Bu geri zekalı bak. Korkuyorum petim çalınacak diye ya. Aga sen ne yapacaksın Bombardiro Krokodilo'yu? Ezik peti ezik. Şunları da bir alalım ya. Ben bunları bir boşaltacağım ya bu. Belki rebirth'ime yararlı olan bir pet olduğu içindir. Dur. Tamam, Trulimero, Trulicina ve Şempanzini Bananini'yi silemem. Zaten Şempanzini Bananini yok. Bombardiro'yu silmeyeceğim zaten. Bu gangster foteralar burada ne yapıyor? Yukarı kata götürelim. Yukarı katta yer yok ki. Bir dakika lan. Nasıl yer yok ya burada? Hey, Rebirth'le orada yer açılıyor, hatırladım. Tamam. Oyun daha yeni yükleniyor ya.
Mistik bu mu geldi yani? Mistik bu orangutane ananasini mi geldi? Udin din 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 var adamda. Udin din din din. Adamda udin din din din. Dur hemen şuradan. Tam üst katlarında hiçbir şey yok. O udin din dinu ben çok güzel çalarım kanka. Bak git ya, git artık ya. <laughs> Ağlama. Adamı engellerken sen de engellendin. Kendini engelledi lan. Arkadaşlar saatten beni aradılar. Şey bu arada az önce o din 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 çalacağım adam oyundan çıktı. Ve ben de bunları aldım.
Tracodu cotulu de la pela
Arı aldım bak. Arkadaşlar bu acayip işe yarayan bir şey.
Tracodu cotulu de la
Videodan gördüm bunu. Taktik yapıp camdan atıyorsun bunu. Sonra adam yönünü kaybediyor. İçeriden peti çalıyorsun falan. Çok iyi.
Tracodu cotulu de la pela dustu.
Bak yine başıma top. Evet arkadaşlar. Az önce birisi yüzünden o peti alamadım. Aa, yukarıdaki TTT sahuru unuttum ben. Kim bilir kaç para birikti. 9 milyon ya. Çok pek değil, çok değilmiş. 1 milyar 100 milyon param oldu arkadaşlar. Ya bak şu balerina kapuçino hiç çaldırmak istemiyorum ya. Bir de TTT sahuru çünkü zaten arkadaşlar yine beni biri aradı ve o arada siz videoda yokken TTS sahuru çaldım. Hepsi arı fırlatıcısı sayesinde ve bir tane adamı bir adama şaplak atması sayesinde. <sighs> O an o kadar heyecanlandım ki gelip de arkamdan birisi şok diye vuracak diye. Ama yani arkadaşlar dışarıda birisi bir hapşurdu, hapşurma değil sanki bina patladı. Aa, bu adamın yukarıda Odin Dindin'i vardı. Odin Dindin'i da çaldırmış. Evet, 5 dakika içinde mitik.
Bir dakika arkadaşlar. Mala mesarısı. Tatata matata. Arkadaşlar çok da işimize yarayacak bir şey yok. Hangi mitik gelecek çok merak ediyorum. Yine poh gibi bir mitik gelirse hiç iyi olmaz ama. Arkadaşlar server çok kötü ya. Server çok kötü. Doğru düzgün adam yok ya. Vallahi çalıyorum.
Tracodu cotulu de la Beladustu.
Arkadaşlar. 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 Hayır. Hayır. Geri zekalı sen bana vurdun değil mi? Hiçbirinde de hiçbir güzel bir şey yok ki. Aga yerin sahibi vurmuyor ya. Yerin sahibi resmen bu gariban alsın götürsün peti dedi ya. Evet. Şu mitiyi bir kapmamız lazım arkadaşlar. Video 20 dakika falan olacak.
Yok.
Bombomini Gusini.
Bombomini gizini. Kimseye vermem ki bunu.
Bombomini Gusini.
Lan görünmez adam aldı.
Bombomini Gusini.
Lan biri var.
Bombomini Gusini.
Öyle bir dünya yok. Öyle bir dünya yok. Aga bak siz topluca düşman mısınız ya?
Bombomini Gusini. Bombomini Gusini.
Ne oldu lan?
Bombomini Gusini. Bombomini Gusini.
Bak bir tane görünmez adam var, kafayı yiyeceğim.
Bombomini Gusini.
Ya sen de bir yürü git be kardeşim ya.
Bombomini Gusini. Bombomini Gusini. Bombomini Gusini. Bombomini Gusini. Bombomini Gusini.
Ya oğlum.
Gusini. Bombomini Gusini.
Arkadaşlar. Aklım çıktı arkadaşlar. Ödüm patladı arkadaşlar.
Leru leru leru.
Expert bariyerinden mı çalınıyordu? Evet arkadaşlar, üstümü tekrar kapadım. Ne olur olmaz. Rainbow petim hiç olmamıştı. Bunu alacağım.
Gangster Footera.
Gel gel gel. Oğlum sen baş belası mısın? Bir yürü git ya. Gangster foteri alıyorum aga. Ne? Bu ne yani? 30-40 geri sayım başladı birader. Ben bir base'in içinde bekleyeceğim. 37 milyon mu? Paramızı tekrar topladık.
Bananita Dolfinita.
Birileri bana niti mini niti falan filan filan falan bir şeyler bir şeyler oldu.